Alya, hanımefendi çağırıyor.
Bu acil durum nedir Suraya? Neden acilen eve gelmemi istedin? Herkes burada.
Osman, seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Söyle.
Sen her zaman eğer çocuklar ailenin itibarına önem vermezse onları sert bir şekilde cezalandırmalıyız dersin.
Kimden söz ediyorsun?
Alya'dan. Çünkü o bu eve geldiğinden beri aramızdaki tek tartışma konusu oldu. Bu sefer senin ve ailenin itibarını hiç düşünmeden nikahında ona hediye ettiğimiz tüm mücevherleri sattı.
Zeyn, sen ne diyorsun?
Ben değil, annem söylüyor. Çünkü annem Alya'yı o kapasitede görüyor. Ancak çok yanılıyor.
Çünkü mücevherler burada. O yüzden bu kadar egoist olmamanızı söylüyorum. Sabahtan beri konuşmadığımızı kabul ediyorum. Ancak eğer bu şekilde suçlandıysan arayıp mücevherleri nerede sakladığımı sorman gerekirdi. Ama bana sormadın. Bu tarz ego sorunlarına yenik düşme. Mantığını kullanman gerekiyordu Alya. Bunu herkese anlatman gerekiyordu. Onları gerçekten satacağımı düşündünüz mü? Onları banka kasasına koyacaktım. Baba biliyor musun, senin yeğenin hala çocuk sayılır.
Zeyn, neden onları kasasına koyacaktın?
Odamızdaki kasa bozulmuştu o yüzden. Açıkçası takılar umurumda bile değil. Ancak Alya bayağı bir endişelendi. Ona kıyamadığım için banka kasasına koymaya karar verdim. Ancak burada asıl sıkıntı bunu size söylememiş olması. Gereksiz bir yanlış anlaşılmaya yol açtı. Neden? Sırf benimle konuşmak istemediği için.
Alya, Zeyn çok haklı. Aranızda ufak tefek meseleler olabilir ama en azından onu arayıp haberdar etmeliydin. Sonuçta Zeyn senin kocan.
Aynen öyle baba. <laughs> Aynı şeyi tekrar tekrar açıklamak anlamsız. Alya sen büyüdün artık. Bir çocuk değilsin.
Bana neden öyle bakıyorsun? Herkese bir kere daha hatırlatmak isterim ki bu mücevherler sana ait. Artık böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. O yüzden kendin hallet. Alsana.
Alsana tatlım. Evde güvenli bir yere koy. Kocan ilk kez mantıklı bir şey söyledi.
İçeri gir. Bana öyle bakma ve içeri gir.
Benden bu kadar nefret ediyorsan neden beni kurtardın? Bir şey söyle.
Önce içeri gir. Sana açıklayacağım.